Hop atladım. Tamam, bir saniye.
Afife dümdüz.
Afife düşmeden dümdüz şuraya atla. Şuna, bu kablodan sağa sola gerek. Evet, elleme.
Evet. Aa.
Olmuyormuş. <laughs> Herkese merhaba arkadaşlar. Biz geldik, yine buradayız.
Evet.
Fireboy and Watergirl the in the Forest Temple.
Yani at, yani ateş, yani ateşi şu kuşça.
Evet, o kadar basit aslında. Ben biraz uzattım. Kusura bakmayın, artistik olsun diye. Şimdi YouTuber olduk biz, biliyorsunuz, artık böyle artistikler yapmamız lazım.
Bizim
Nerede kalmışız? Burada sanırım.
olur.
Oo, karmaşık bir el. En sevdiğim şey karmaşadır. Bekle. Bunu itiyorum.
Benim de en, en sevmediğim şey.
Çıkıyorsun. Evet. Harikayız. Bekle.
Bekliyorum.
Buyurun. Zıplaman lazım. Evet.
Helal. Allah.
Gel. Ben bu tarafa geçiyorum.
Allah, niye düşüyorum?
Erken zıplıyorsun. Heh, oradan.
Babacığım hadi.
Biraz. Hayır hayır, koşarak. Heh.
Heh. Şimdi bir dakika. Bir dakika.
Ya inme.
Atlamayacağım, atlamayacağım.
Bir dakika. Ee, nasıl olacak bu şimdi?
Şu an çok korkuyorum.
Çok karmaşık geldi bana. Bir dakika.
Ha, anladım.
Bence şöyle olacak. Bir saniye.
Önce
Sen buradan aşağı atlayacaksın.
Sen oradan tutacaksın, ondan sonra sen ineceksin.
Evet, bekleyeceksin burada. Aşağıda bekleyeceksin. Ben buna bindiğimde seni çıkarıyor muyum acaba yukarı?
Evet. Çıkıyor.
e, çıkarıyorsun ki herhalde, çünkü
Nasıl olacak? Ama ikimiz de eşit ağırlıkta değil miyiz?
şöyle olacak. Sen atlayacaksın ama o zaman o elması alamaz. Yani onun aşağıya sıf... O da zıplayacak o sırada.
Babam ben sana
Tamam, hayır gerek yok, başlıyorum. Hoppala.
Sonda kal o zaman sen.
Hoppala. Hadi bakalım, buyurun.
Bekle orada.
Buyurun.
bekle orada. Zaten kaybolmuyor bu yeşil olan şey.
Hı hı. Çık orada. İn. Sen de git zıpla.
Hoppala.
Baba.
Harika hareketler. Ronaldinho.
Yavaş. Acele etme. Zaten duruyor.
Hop atladım. Hop atladım. Tamam, bir saniye.
Afife dümdüz.
Afife düşmeden dümdüz şuraya atla. Şuna, bu kablodan sağa sola gerek. Evet, elleme.
Evet. Aa.
Olmuyormuş.
Demek
Şöyle mi acaba? Bir dakika.
Aklıma bir şey geldi bak.
Ben e, şu, şu kristalda atlayacağım. Sen atlayacaksın. Ondan sonra ben atlayacağım. Ondan sonra sen inip orada, oradan atlayacaksın.
Nasıl olacak?
Ondan sonra ben sana ineceğim. E, sen gittikten sonra ağırlık yapacağım sana. Sen yukarıya çıkıp e, ondan sonra yukarıya çıkıp basacaksın. Hemen atlayacaksın çiçekler yerine. Ben oraya atlayıp, atlayıp oraya atlayıp.
Diyeceğim.
Bir şey söyleyeceğim aşkım. Bunun yerine kansere çare bulsak daha kolay olmaz mı?
dur ya, onun dediği gibi yapalım.
Onun dediğinden hiçbir şey anlamadım ki.
Tamam, sırası gelsin.
<laughs> Tamam. Hadi. Aha.
Yukarı bakıyor.
<laughs> Çünkü dondu.
Hadi bakalım.
Babam ama benim çözümüm iyi olabilir.
İyi olabilir tabii ama bekleyeceksin. Önce şu önümüzdeki problemleri çözelim. Acele etme. Acele etme kızım. Hadi. Çok korkutuyorsun beni.
Baba kendi gitti.
Tamam, kendi gitti. Geleceğim, bak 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 bana bak bak.
Acele etme, acele etme. Ucundan geleceksin, atlayacağım.
Geleceğim, böyle atlayacağım. <laughs> Atlayamasan bir <laughs> en azından. Bir dakika ya. Heh.
Heh.
A- ama ben kaldım. Aa baba niye öyle bir şey yaptın?
Bu şey, sen gelemiyorsun zaten aşkım.
Bir şey deniyoruz.
Baba niye öyle bir şey yaptın?
Tamam. Bir dakika.
<laughs>
Hadi. Evet. Arr! Teşekkür ederim.
Tamam sen de gel hadi.
Evet. Evet. Ve evet.
Çok şankin yapıyorum.
Yavaş, sakin ol. Git ucuna. Heh.
Tamam dur.
Tamam, bir saniye bir plan kuralım.
Şimdi bir saniye Afife.
Ben atlayacağım. Oraya bineceğim. Ondan sonra ben buraya geleceğim.
Aşkım bir dakika. Tamam da bir saniye. Bir dakika. Şimdi sen atlarsan gidersin.
İkiniz de aynı anda.
Tamam mı?
Hayır. Sen uçta bekleyeceksin. Tamam. O yere düşer düşmez hemen üstüne at, bineceksin onun.
O, ama öyle olmuyor herhalde ya.
O ikin yukarı kaldıracak. Bence öyle.
Şu,
Hayır öyle.
Yoksa
ben, ben bineceğim. O yukarı geldiğinde
ama o zaman aşağıdaki elmasları alamaz. Yani o mutlaka aşağı düşmek zorunda.
ben düşünce ne olacak peki? Nasıl çıkacağım bir daha?
Benim fikrim daha iyi.
İşte bir önce iki, ikinizin
Bence o nasıl oluyor biliyor musun? O zıplayarak yönlendirilebilir bence.
zıplayarak zaten. Zıplaya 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 zıplaya.
Hayır hayır.
Hey.
Mesela ben zıpladığımda benimki ağırlık yapacak. O zıpladığımda onunki ağırlık yapacak bence.
Ama şimdi mesela en aşağıda ya o. Ee, her halükarda onun atlaması lazım önce. O elması alacak. Hemen o oraya atlar atlamaz sen şeye atlayacaksın ki o yere düşmesin. Sabit kalacak.
Ama ondan sonra inerken inerken hemen oraya atlayacağım.
Sonra o zıplamaya başlayacak. O zıplarsa sen bu arada aşağıya yavaş yavaş düşersin. Benim söylediğim gibi yap.
Tamam Afife atla.
Atla. Sen hazırda dur.
Yok öyle bir şey. Bu tepede ya, ilk ben bineceğim buna.
Ha,
Anladın mı? Buna ilk ben bineceğim.
özür dilerim.
Sonra inmem lazım. O nasıl olacak o iş bilmiyorum.
Benim fikrim
Tamam. Şimdi ilk ben biniyorum Afife. Bekle. Bekle. E, şuralara falan geldiğimde şuralara geldiğimde atla.
atlayacağım ben.
Evet. Tamam mı? Başlıyoruz. İniyorum. Alamadım. Atla.
Bismillahirrahmanirrahim.
Kızım niye bıraktın beni?
Aa.
Beni niye bıraktın ya? Sen beni
Atladım.
Ama
bırakırsan ben giderim. Beni bırakmayacaksın.
evet, suya düşer.
Herkes iki, iki tarafta senkron olacak yani.
Tamam bir saniye, öyle bir şöyle yapın. Sen atla Hüseyin. Onu dur.
Çıksana kızım.
Sen atla.
Heh, bekle.
Atla, o biraz insin, sonra bu tarafa atla, o duracak. Tamam mı?
Tamam.
Heh, bir yap onu bir.
İkimiz buraya geçeceğiz.
Bekle.
Bekle, bekle, bekle.
Bekle. Atla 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 atla.
Atla hadi hadi atla.
Heh, dur.
Kızım inme, niye iniyorsun? Tamam zıpla.
Ay, ben de zıpla zıpla.
Afife zıplasana.
Ha, çok zor bunu ikiniz nasıl yapacaksınız?
E işte öyle olmaz yani. Neyse dur başka bölüme geçelim biz. Şimdi, şimdi, şimdi sıra bu bölümde. Bakalım bu bölüm neymiş? Biraz karman çormanmış. Bunu alacağız, bunu alacağız. Afife belki... Ha, senin de mi oraya gelmen gerekiyor? Tamam gel. Onu indirince ne oluyor?
O açılıyor.
Ora açılıyor falan filan.
Hayda. Neighbor'a göre.
Göre göre ne?
<laughs>
Hadi. Ah.
Aa, orada iki taraftan da olmuyor. Niye? Şey kutu. Ha.
Ah. Nihayet. Bir dakika. Bak şimdi ne yapacağız biliyor musun? Ne yapacağız biliyor musun? Söyleyeyim mi ne yapacağımızı?
Birisi üstten üstten geçecek herhalde.
Bak şimdi bekle. Bekle Afife. Bekle. Açma açma. Basma. Basma. Bekle. Ee, bunu ama acaba kutuyu aşağı mı atmamız gerekiyor yoksa şunun üstüne tutmamız mı gerekiyor?
Sen kutuyu mu at atman gerekiyor?
Bence bunun üzerine koymamız gerekiyor kutuyu. Evet bas aşkım ona.
Hmm, iki.
Bas aşkım ona. Heh dur.
Hı hı.
Ya sen gelmen için yaptım.
Harikasın. Evet.
Allah.
Çık yukarı. Afife yukarı çık.
Korkuyorum.
Heh.
Tamam.
Şimdi burayı açtık.
İn.
İnelim aşağıya.
İn gel.
Öbür taraftan.
Niye o da binseydi, beraber geçseydiniz?
Olsun o.
Ama oradan geliyor zannettim ben.
Hadi bir kamera. Ee?
Dur.
Hı.
Gel. Hmm, hmm, hmm. Atla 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 atla.
E ben.
Gel. <laughs> Bekle, evet. Bekle. Orada bekle. Şu uçta bekle. Burada uça, uca gel. Bu uç.
İyice uca gel. Heh.
Tamam şimdi geçebilirsin çabuk.
Bu.
Oh be.
Vay.
<laughs> Harika.
Burada zormuş değil mi?
Yo bu o kadar zor değildi bence. Bu bence en basitlerinden biriydi.
Bu taraf mı zor yani?
Ah, yeni bölüm fış fışlı bir şeyler oluyor be. Dur kızım acele etme.
Aa, bana bir şey, bana bir şey olmaz ki.
Tamam sen git, sana bir şey olmaz. Sana bir şey olmaz. Sen gidebilirsin. O fanı kapatır mısın?
Ben şimdi size ki
Teşekkür ederim şampiyon. Bekle.
ben de geliyorum.
Geliyoruz. Buradan iniyoruz.
Bana bir şey olmaz. Eğer or
Ya bana bir şey olmaz deme.
Acaba ikinizin inmemesi mi lazım?
Dur. Bir saniye. Dur. Bırak, bırak, dur. Bununa he şurada. Ben karşıya geçiyorum. Sana kapıyı açıyorum.
Yok, burayı açıyorum. Sen kapıyı açıyorsun, sonra geliyorsun. Başlıyoruz şimdi. Ya hak.
E be, benim elmasım ha gelirken değil mi, doğru? Ben de oradaki elması alacağım. Tamam. Tamam nasıl?
Açtım senin için.
Sen inmene gerek.
<coughs> Acele etme, acele etme. Burası tehlikeli.
Bekle. Bekle. Yok yok. Hüseyin sen yap.
Tamam, tamam. Tamam, harikasın. Bek.
Atla. Aa!
Ben de heyecandan orada sola sola basıyorum. Dur. Evet, dur. Git hadi git.
Heyecandan sen de sulu sulu.
Kapatmadın.
Farkındayım. Babam bence bu buz olan, olan şey o kadar kolay yani. Hayır.
Bak baban ne güzel atlıyor ya.
Bekle.
Ben şuraya geçtim.
Hop. Hop.
Kendi düzeliyor.
Hop. Hop. Hadi bakalım.
Teşekkür ederim.
Dur. He, çakallar bak burada.
Hı.
Bundan sonra kayı bekle. Afife oraya geçer. Sen ne zannediyorsun Afife'yi?
Ben sanmıyorum.
Oo, koş. Bir daha. Müthiş, bir daha. Harikasın. Hiçbir şey olmaz. Yukarıdakini al. Yukarıdakini al.
Yapma.
Olsun, yine de geçti sonunda. Zor bir bölüm çünkü. Olsun.
Ay, bir, e, bir gün sonuncu kalınca bunu.
Biliyoruz elmas bıraktığımızın farkındayız orada ama çok zorlandık bölümde, o yüzden bıraktık ama bölümleri tamamladıktan sonra zamanı oynayacağız. O zaman bütün elmasları da alacağız. Tamam arkadaşlar, bugünlük bu kadar yeter. Ee, yarın tekrardan birkaç bölüm daha geçeceğiz. Hepinize teşekkür ederiz izlediğiniz için.
Bye bye.
Ne yapsınlar?
Bye. Beğeni atın.
Başka?
Bildirimleri açın.
Başka?
Bir, bir de like atın. Bir de yorum atmayı unutmayın.
Bir de?
Bir de abone olun.
Bir de? Bir de kendinize çok iyi bakın.
Başka?
Dikkat edin. Görüşmek üzere.
Evet.
Bay bay.
Görüşürüz. Bye bye.